E Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Alanyaspor deplasmanında Galatasaray 3 puanı maçı çevirerek aldı. İlk yarısını geride kapatan Galatasaray maçı kazanmasını bildi. Şimdi maça başlayalım. İlk yarı Galatasaray bize ne izletti? Hiçbir şey. İkinci yarı Galatasaray bize ne izletti? Victor Osimhen. Bu kadar. Maçın özeti budur arkadaş. Hani teknik direktör Okan Buruk değilken, Osimhen'ken bütün kontrolü eline aldığı zaman Victor Osimhen takımına maçı kazandırıyor. Bunu artık bir kabul edelim. Büyük bir sosyal medya araştırması yaptım. Fenomen hesaplara baktım. Genel kanı Okan Buruk'un maç içinde gerekli değişiklikleri yapamaması, geç yapması, o bu şu, Yunus Akgün yedek olması, maçtan Lemina'nın çıkması. Hani bugün değişiklikler maçı kazandırdı mı diye soracak olursanız teknik direktör hamleleriyle hayır. Fark neydi? Victor Osimhen. İkinci yarı iyi oynadı. Takımına galibiyeti getirdi. Tek tek oyuncuları puanlayalım. Muslera bu seneki normal Galatasaraylıların bildiği Muslera gibi oynadı. Kötüydü yani. Frankowski bir sağ bek değil. 3-5-2'nin sağ beki. Sağ kanat bektir. Transfer videosunda bunu söylemiştim. Karta da koyarım. İzlemek isteyen gider izler. Eren Elmalı yine arkasını çok boş bırakıyor. Oyuncu takibi çok zayıf. Abdülkerim Bardakçı, Davinson Sanchez bugün bu kadar iyi oynamasalar Alanyaspor maçı çok rahat kazanacak. Ki şöyle bir şey var. Yusuf Özdemir bu kadar kötü oynamasa, hani onun yerine herhangi bir sol bek olsa veya şöyle söyleyeyim, Yusuf Özdemir'in Eren Elmalı oynasa bugün Alanyaspor maçı kazanırdı. Galatasaray'daki kötü oyun gidişatı devam ediyor. Ama kötü oynadığın gün puan kazanması çok önemli. Hele maçı kazanmak çok daha kıymetlidir. Tam herkes işte puan farkı 1'e mi inecek, şöyle mi olacak, böyle mi olacak derken Galatasaray 7 puan farkla haftayı kapattı. Haftaya da Antalya'yı yenerse milli araya girerken 10 puanla ikinci Fenerbahçe'nin önünde bitirecek ilk şeyi milli araya giderken. Alvaro Morata çok çok kötü oynadı. İnanılmaz kötü oynadı. Onu 10 numara gibi ben 3-5-2'de gizli santrafor olarak kullanır ya da gezgin santrafor olarak kullanır derken Osimhen Morata yerine de oynadı. Gizli santraforu, ya şöyle söyleyeyim, Osimhen hem santrafor oynadı hem gizli santrafor oynadı hem oyun kuruculuğu oynadı. Osimhen bugün 3 pozisyon oynadı. 9 numara, 9.5 numara ve 10 numara. Gabriel Sara'yı geriye gelip top almaya mahkum etmek ikinci yarı için söylüyorum, enteresan bir hamle. Dediğim gibi alan biraz daha cesaretli oynasa, biraz daha hani ayağa pas yapabilen birkaç oyuncusu daha olsa bugün Galatasaray'ın orta sahası pamuk gibi açılırdı.
Ama onun yerine daha çok böyle iki gol ard arda gelince bir de özellikle ilk gol çok gardlarını düşürdü. Bundan kaynaklı öyle oldu. Barış Alper Yılmaz kötü oynadı. Kötü gidişat devam ediyor bence. Torreira işte oynuyor. Geldi iki seneki gibi yok. Ki bu seneden sık sık röportaj veriyor ülkemi özlüyorum diye. Mario Lemina defansif yönde bence çok kuvvetliydi. Çok hızlı atak kesti. Sarı kart gördü. Bir sarı kart daha görebilir miydi? Belki. Gabriel Sara'daki kötü gidişat devam ediyor. Hani 7.6 puan almış ama büyük bir ihtimalle pas hatası çok fazla yapmadığı içindir. Orta konusunda yine zayıf. Şurada ayağına top geldi. Eveledi geveledi topu kaptırdı. Alanyaspor'a gelelim. Haller Gonay zaten ben bahsediyorum. Bu ligin bence bug dediğimiz hileli sağ beklerinden birisidir. Ertuğrul Taşkıran iyi bir maç çıkarttı. Osimhen bir tane çok çok net kaçırdı. Yani şuradan kaleciyi çalmayıp dışarıya atması ki buradan değil topun buradan çıkması çok daha enteresan. İstatistiklere gelelim. İlk önce genel bir oyuncu değişikliklerine bakalım. Yunus Akgün ikinci yarının başında aldı. Bence etkisizdi. Çok etkisizdi. Yunus Akgün'ün hakkındaki soru işaretlerinin devam ettiği çok belli oluyor. Sözleşme konusunda hala yeni bir sözleşme imzalamamış olması belli ki kafasını çok karıştırıyor. Ben Szalai ile sene sonu yollarına ayrılabileceğini düşünüyorum. Çünkü Szalai'yi ben Galatasaray'a yakıştıramıyorum. Şeyde giren <clears throat> uzak doğulu oyuncu Huang çok kötü bir oyuncu zaten Fenerbahçe maçında söylemiştim. Bu şut haritası. Ben Galatasaray takipçilerime AZ Alkmaar maçı sonrası şöyle bir şey söylemiştim. Galatasaray'ın şut pergeli bu kadar açık. AZ Alkmaar hatırlarsanız şu çerçevede şut çekmişti. AZ Alkmaar 4 tane gol atmıştı. Şu çerçevede çektiği gollerde. Galatasaray'ınkisi şöyle bir şeydi. Bugün yine öyle bir şey izledik. Çok acele, çok stres, çok aşırı panik. Bu gollerden birisi zaten kendi kalesine, onu saymıyorum onun için. Osimhen attığı gol, yani Osimhen atması gereken bir gol zaten. Onun dışında çekilen şutlar bu kadar yaygın bir şekilde birbirine paralel, kaleden bu kadar uzak, kaleyi cepheden bu kadar az gören bir Galatasaray ki çok daha taktik oynayarak, teknik çizilmiş setlerle iyi oynayabilecekken bu kadar kötü oynamasının sebebi zaten çizilmiş bir formasyonun olmaması. Dediğim gibi tamamen hani yorumcular sık sık şunu diyor ya, Osimhen'e uzun at, Osimhen indirsin gol atsın. Galatasaray bugün bunun son noktasını yaşadı artık. Her şeyi Osimhen'den beklemek, kusura bakmayın, Osimhen'e haksızlıktır. Yani harbiden piyango vurup Galatasaray Osimhen'i alamasa Beşiktaş'ın altında olabilirdi. Öyle söyleyeyim. Takımın kondisyon yerlerde. Takımın fiziksel kapasitesi yerlerde. Bir Lemina var. Onun dışında kimse yok. Ahmet Kutucu'nun yaptığı faul çok enteresan. Hani Yani Ahmet Kutucu'yu niye aldı Galatasaray ben anlamış değilim. Verim aldığını düşünmüyorum. Bir Gaziantep maçı çözdü, evet. Onda da çok büyük tartışmalar vardı. Ahmet Kutucu'yu bu hale getirmek çok kötü. Alanyaspor bak, Sami Uğurlu iyi analiz etmiş. Şu bir şutu dışarıda bırak. Ne kadar dar bir pencereden sık sık alanlardan bak. Şutların arasındaki mesafeler neredeyse hiç yok. Böyle oynadığın zaman böyle bir istatistik çıkartıyorsun. İlk yarıda beklenen gol Alanyaspor'un daha az oynamasına rağmen daha yüksekti. Beklenen gollerde 70'e 1.94 Galatasaray'ın 2 ortalaması var ama gelen gol ise 0.45'ti yanlışım yoksa gol beklentisi. %66 %34 toplu oynama üstünlüğü kurmuşsun. 18-10 isabet üstünlüğü kurmuşsun şutlarda. Yalnız şutların çoğu karavana ve panik. Full panik. Panik at, panik şutlar. Panik, panik şut, panik şut. İsabetli şutlarda 6'ya 2. Kaçan gollerde 3'e 2. Osimhen'in kaçırdığı zaten inanılmazdı. Kaçan büyük fırsatta 2. Paslarda 211 pas yapmış Alanyaspor. İkinci yarı zaten sahada Alanyaspor yoktu. Hiç yoktu. Galatasaray 483. Faul 15'e 12. Kornerler 4'e 3. Sarı kartlara gelelim. Galatasaray bugün tam 7 tane sarı kart gördü. 2 tane sarı kart şey gördü. Kırmızı kart da Günay gördü. Günay çok sık kart görüyor. Yedek olmasına rağmen. Göze belki çok batmıyor yedek kaleci olduğu için ama bugün Muslera sakatlansa mesela kaleye kim geçecek? Bu şekilde kart göremezsin. Ki soyunma odasına giderken yaşanan şeyler tatsız şeylerdi. Puan durumuna en son gelelim. Puan durumunu en son konuşacağız. <clears throat> Savunma istatistiklerini çıkarttım bir de. Bunları konuşmak istedim ayrıca. Top çalmada 10-15 eşitlik var. Sahipsiz top kazanmada 7'ye 5 Galatasaray üstünlüğü var. Şut bloklamada 4 tane şut bloklamış Alanyaspor. Uzaklaştırma 33'e 29. Ben haftalardır Galatasaray'ın. Bak, Anadolu takımı böyle oynar. Büyük takımlara karşı. Bu uzaklaştırma görülür. Ama 29 uzaklaştırmayı bir Anadolu takımına karşı yaşıyorsan kötü bir duruş. Kaleci kurtarışı 5. Galatasaray'da bu 1. Zaten 2 isabetli şut var. Biri gol, biri de Muslera kurtardı. Kazanılan mücadelelerde 51'e 41 Galatasaray'ın üstünlüğü var. Kazanılan ikili mücadelelerde 34'e 30 hemen hemen eşit bir durum. Hava topu mücadelesinde Galatasaray'ın 17 tane isabeti var. Davinson Sanchez, Victor Osimhen. Çalımlarda 8-3 ki bu çalımlar da zaten Yunus Akgün girdikten sonra çoğaldı. Ligin genel bir puan durumuna bakalım. Bu arada kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. İzlenmelerimiz düşüyor anlamsız bir şekilde. Sizlerden isteğim nokta dahi olsa yorum yapmanız. Ufak bir beğeni ve ücretsiz bir şekilde abone olursanız mutlu oluruz. Galatasaray Fenerbahçe'nin maç fazlasıyla 7 puan önünde.
Bir sonraki maçı Antalyaspor'a karşı ve Fenerbahçe'de evinde şey ağırlayacak. Samsunspor'u ağırlayacak. Eğer Fenerbahçe Samsunspor'a puan kaybedip Galatasaray Antalyaspor'u yenerse lig biter. Eğer Galatasaray Antalya'ya puan kaybeder, Fenerbahçe Samsun'u kazanırsa şampiyon değişir. Eğer her iki takım da kazanırsa bence yine lig biter. Çünkü ben Galatasaray'ın artık Antalyaspor'da geçtikten sonra Beşiktaş maçında kaybedeceğini düşünmüyorum. Ligin genel durumu böyleydi. Puan önde Galatasaray. <clears throat> İstatistiklerde 64 gol atıp 27 gol yemiş. Galatasaray çok gol yiyor. Aşırı gol yiyor. Hani savunmacı denen Mourinho bile 63 gol atıp, yani senden bir az gol atmış ki maç eksiği var. Daha az gol yemiş. Sen daha fazla gol yemişsin. Bir maç fazla oynamış derseniz Galatasaray'da, Galatasaray bir maç fazla oynayıp 4 gol fazla yemiş. Öyle söyleyeyim size. Bu durum ne olur bilmiyorum. Durum nasıl etkilenecek, şey nasıl etkilenecek, lig nasıl etkilenecek bilmiyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.